Biz sadece vaatte bulunmuyoruz. Biraz önce de ifade ettim. Çok farklı programları olan altı siyasi parti genel başkanları olarak bir araya geldik. Meselelerimizi birlikte mütalaa ettik. Komisyonlar kurduk. Arkasından da bu problemlerin üstesinden nasıl geleceğimizi kamuoyuna deklare ettik. Açıkladık. Gizli kapaklı bir şeyimiz yok. Onun için mağdur olan kim olursa olsun, siyaseten bizimle aynı duygu ve düşünceleri paylaşmasa bile onun derdini biz kendi derdimiz bileceğiz. Bundan emin olun. Herkesin dert babası olacağız. Mutlaka dertli olan insanlarla dertleşeceğiz. Mutlaka her kesimin problemlerini çözeceğiz. Türkiye'yi biz bir bütün olarak görüyoruz. Diyarbakır'dan Edirne'ye kadar, Kars'tan Muğla'ya kadar her bölge bizim derdimiz. Bir deprem yaşadık. on bir ilimiz yerle bir oldu. Sırf bugünkü başkanlık sisteminden dolayı müdahaleye bu iktidar iki gün geç teşebbüs edebildi. Düşünebiliyor musunuz? Bir depreme bile bugünkü sistemden dolayı iki gün geç müdahale eden bu iktidar mutlaka değişmesi icap eden bir yapı haline geldi. Mecburuz sizin dertlerinizle dertlenebilmek için bu değişiklikleri yapmaya mecburuz.